Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Mısır'ın Türkiye'den insansız hava aracı almasının gündemde olduğunu söyledi. Mısır'la ilişkiler konusunda iki noktaya dikkat çekti. Bunun bölge güvenliği ve ticari açıdan önemli olduğunu vurguladı. Peki bu normalleşme adımları nasıl sağlandı? Biraz geriye gidelim. Türkiye'nin her zaman diplomasi yolunu açık tutma taraftarı olduğunu aslında Mısır'la olan ilişkiler gösteriyor. Türkiye ile Mısır arasında ilişkilerin normale dönmesi bölgedeki sürecin en kritik aşamalarından biriydi. Normalleşmenin dönüm noktası Doha'da gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kasım ayında Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüştü ve bu görüşme iki ülke arasında 9 yıl sonra gerçekleşen en üst düzey görüşme oldu. Yine geçtiğimiz Mart ayında Dışişleri Eski Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun 11 yıl aradan sonra Kahire'ye yaptığı resmi ziyarette normalleşme sürecinin diğer bir kritik dönüm noktasıydı. Bakan Fidan Libya ile ilişkilere de değindi. Doğu Akdeniz'den güvenlik mevzusu kapsamında Mısır'la işbirliğinin önemli olduğunu aktardı. Fidan bu durumun Libya ile olan ilişkilerde olumlu etkisi olduğunu söyledi. Biliyorsunuz 2022'nin Ekim ayında Türkiye ile Libya arasında hidrokarbon arama konusunda işbirliği anlaşması yapıldı. Bu anlaşma Akdeniz'de Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle kurmaya çalıştığı dengeyi bozdu. Libya doğalgaz aramaları konusunda dayatılanlara karşı durdu ve kıta sahanlığı anlaşması imzaladı. Tabii Libya'nın Türkiye ile deniz yetki alanlarında anlaşma sağlaması çok önemli. Çünkü bu anlaşmayla Türkiye Libya'nın kıta sahanlığında petrol ve doğalgaz arayabilecek. Bu hem bölgedeki emperyalist hesapların bozulması hem de Türkiye'nin enerji güvenliğinin garantiye alınması anlamına geliyor. Bu nedenle Mısır'la olan işbirliğinin Libya ile olan ilişkilerde de olumlu etkisi olacak. Fidan Mısır'a İHA sağlanması konusunda iki ülke arasında mutabakat olduğunu belirtti ve Mısır'da çok sayıda Türk yatırımcısı var. Biz bu yatırımları artırmak istiyoruz. Mısır bizim için kardeş ve dost imkanların olduğu bir ülke açıklamasını yaptı. Bakan Fidan'ın açıklamaları Mısır basınında da yer aldı. Mısır basını Bakan Fidan'ın sözlerini manşete taşıdı. Türkiye Mısır'a insansız hava aracı tedarik edecek başlığını kullandı. Türkiye'nin Mısır'a İHA sağlanması konusunda iki ülke arasında mutabakat olduğu belirtildi. Yani Türkiye ile Mısır arasında olumlu rüzgarlar esmeye devam ediyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.